Bugün sağ olsun alamadığımı gören PUBG Mobile hediye kutuma sarı mumya göndermiş. Nasıl sarı mumya göndermiş?
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Sarı mumya hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Biliyorsunuz ki yarım kalan bir mevzumuz vardı. Yarım kalan şurada görmemiz gereken bir mevzu vardı. Bu sarı mumya. Evet.
Evet.
Geçen videoyu izlediyseniz biz bayağı bir para basıp arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 500'e kadar getirmiştik parçacı. 500 parçacık olmuştu.
Allah Allah, vay be.
Bunu 1000 parçacık yaptığımızda sarı mumyayı alabiliyorduk. Zaten oraları biliyorsunuz. Bugün sağ olsun alamadığımı gören PUBG Mobile hediye kutuma sarı mumya göndermiş. Nasıl sarı mumya göndermiş? Tabii ki direkt hediye kutusuna al sarı mumyayı koy değil. Böyle bir şey değil.
Bu arada banyodan yeni çıktım. Saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Direkt videoya geçtim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5400 bir tane, 4800 bir tane, toplamda 10.200 UC gönderilmiş PUBG Mobile tarafından sağ olsun. Bu şekilde bize PUBG Mobile sarı mumyayı hediye etmiş oldu. Arkadaşlar almamız gereken yani direkt sarı mumya. Yeni sezon da geldi. Yeni sezonu açacağım. Fakat sarı mumyayı aldıktan sonra açacağım. Şimdi oraya alırım. Diğer bu sarı mumya 300 UC ile falan kaçırırsam kafayı yerim. Çıldırırım. O yüzden hiç gerek yok. Direkt biz seri bir şekilde hızlıca sarı mumyamızı alacağız. RP'mizi açacağız. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Bu arada RP demişken aslında hediye yapabiliriz. Hediye edebiliriz RP'yi ya. 3 kişiye Royal Pass hediye edelim o zaman. Royal Pass'e baktım ben birazcık. Birazdan detaylı inceleriz. 3 kişiye Royal Pass hediye edelim o zaman. Bu videoya beğenip Insta'dan takip edin. Bir de yoruma Insta adresinizi yazın. Bu kadar yeter. Abone olsanız, like atsanız yeter. Bu kadar. Seri bir şekilde Lucky Draw'a geldim. Animasyonu geç ve 5'li animasyonu geç. Bir tane de animasyonlu falan vuracağım. Alamadığımız lobiler falan da vardı biliyorsunuz. Şu lobiyi alamadık. Bu lobiyi de alabiliriz. Bakacağız artık. Bugün elimizden geldiği kadar parçacık biriktireceğiz. Ya her şeyi yapacağız. Haydi bismillah dedim. Hızlı hızlı başladım arkadaşlar. Yanında parçacıklarımız birikiyor ama direkt bu çarktan çıkarsa da olur bize, biliyor musunuz? Direkt çarktan çıkarsa da okeyim ben. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Direkt bak 1000 UC direkt eridi. Bir tane daha arka plan çıktı. O da 50 tane parçacığa dönüştü. Çok iyi oğlum. 10 numara. Bundan da bunu verdi. Tamam. Vurdum bir tane daha. Bize diğer lobiyi de verebilirsin. Valla diğer lobiyi verirsen de çok mutlu oluruz. Hadi oğlum. Klasik sandık kuponu falan veriyor. Devam devam devam. Sarı mumyayı alacağım. Valla hayalimdeki seti PUBG Mobile hediye etti diye başlık atarsam da bana kızmayın. Çünkü resmen hediye etmiş gibi oldu şimdi. Allah var arkadaşlar. Valla Allah var şimdi. Birkaç tane ama animasyonsuz vurayım mı? Bir merak ettim. Aa! Bug'ını buldum.
Bağırma lan milletin içinde.
Direkt destansı arka planı da aldık. Süper. Bak bak bak. Bu destansı arka planımız eksikti. Bunu da aldık. Burada alamadığımız tek şey sarı mumya kaldı. Çekilişi ücretsiz katıl. Hadi buradan da sarı mumyayı ver. Biz uçak gidelim.
Hadi canını yediğim. Yok, bize yemedi, bize yaramadı arkadaşlar. Olsun olsun. Eksik kalan şeyi de aldık. Lobiyi de aldık. Şimdi ne olacak? Bir tane daha lobi çıkarsa 50 daha eklenecek üstüne. O yüzden sıkıntı yok. Şey diyeceğim. Şunun bir an önce 1000 olması lazım. Bir an önce 1000 olursa süper olur. Şöyle yapalım mı? Şurayı bir dolduralım. Bal kabaklarını bir fullleyelim. Bir tane oradan açalım. Ücretsiz bir tane vurdum. Çıkmadı. Ya seni eninde sonunda öyle ya da böyle alacağız kanka. Yapacak bir şey yok yani. Senin kaçarın yok. 727 parçacık oldu bile. 741 oldu. Güzel. Burayı 1000 yapacağız. 5800 UC'miz kaldı. Ama bize bir tık daha fazla verse sanki daha hoş olmaz mı? Bak dünyanın en hızlı sandık açılımı. Bu en hızlı mumya çarkı açılımını. Hadi. Ver lan artık anan avradına.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
787 ve 5000 UC. Yani 280-290 tane çıkarttık 5000 UC'ye. Yeter. Ananı satayım. Bir şey diyeyim mi? Dip dibe kalacak gibi ha. Vallahi dip dibe kalacak gibi. Zaten buradan sarı mumyayı vermesi imkansız. İmkansız. Vermiyor abi. Ben bu çarktan sarı mumya çıkaramadım. Çıkaranı da görmedim. Varsa da yorumlara yazın dedim. Birkaç kişi yazmış. Onlara da baktım, yalan. Bize bir tane lobi çıkması lazım. Lobi çıktıktan sonra 50'ye dönüşmesi lazım. Yoksa bu bizi bayağı yıpratacak gibi hissediyorum. Valla bir de 1000 çok fazla kanka. Valla çok fazla ya. Oğlum 3700 ananı satayım. Yemeyecek mi lan yoksa? 3700 UC kaldı. Oğlum çok heyecanlı la. Yese de yemese de alacağız. Tamam eyvallah ama yani çıksın be. Vallahi çıksın. Dur dur 3000 UC'yi şöyle animasyonsuz geçelim. Çünkü animasyonsuz geçtiğimizde bize bir tane lobi vermişti. Bize bir tane daha lobi verirse gerçekten çok rahatlarız. Lütfen bak mumyayı istemiyorum şu an. Bize bir tane lobi ver. Lütfen rica ediyorum. Bir tane lobi istiyorum lan. Abo. Abo. 2800 UC var, bize 100 tane parçacık lazım 2800 UC'ye. Bir tık sıkıntı gibi hissediyorum ama. Hadi oğlum lan. Ananı avradını satayım. 930 oldu. 70 parçacık kaldı. 941 oldu. Oğlum çok heyecanlı lan şu an. Allah aşkına bir tane lobi ver, lobi ver. Lobi ver de. 1600 UC son. Oldu mu ki? Oğlum Allah belamı versin, şu an götüm atıyor ha. Götüm atıyor, yetmeyecek ki. Hadi. Verme parçacık parçacık verme, ağzına sıçayım. Parçacık verme. Git şu. Allah senin belanı vermesin. Aa, sıçtık. 961. 980 son 20 tane. Haydi bismillah. Haydi bismillah. 994. 6 tane inşallah çıkar. İnşallah çıkar 6 tane. Ananı satayım, şundan çıksana. Bismillah. Yemin ederim bir içim rahatladı ha. Şu an içim bir rahatladı ki üf yani. Şu sonuncudan da çıkıp sarı mumya çıksa ne küfür ederdim biliyor musun? 1000 parçacık biriktirmişim burada.
Anasının
Arkadaşlar Allah'a şükür, çok şükür hesabımızda eksik olan sarı mumya artık eksik değil. Allah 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 Allah, hoş geldin gönlümün efendisi. Gönlümün efendisi hoş geldin. Dur dur sana bir yer açak. Şöyle ki bunu taktık. Bunu bir kombin yapalım mı birlikte? Bunu sarı bir çantayla neyle kombin yapabiliriz? Sarı bir çanta, sarı bir çanta. Bununla falan bak, bununla güzel bir kombin oldu gibi. Ama keşke Firavun çantasını da geri getirseniz de onu da alsak. <laughs> Sarı mumya hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Tabii efendim.
Buradan da emeği geçen, destek veren PUBG Mobile'e gerçekten çok teşekkür ederim. 121 UC kaldı ve gerçekten çok özür dilerim. Boku bokunu aldık böyle ucundan, valla ucundan kurtardık aldık. Çok şükür artık bu çarkla bir işimiz kalmadı. Hani şurada bir olayımız var. Burada da buradaki arka plan o kadar çok önemli değil benim için. İki tane destansı arka planım oldu. Hatta bu arka plana da onu kullanalım. O destansıyı kullanalım. O da buydu. Sarı mumyamız bu şekilde. Arka planımız bu şekilde. Toplamda bize bu sarı mumya 22.000 UC'ye mi 21.500 UC falan patladı ama değer. Şöyle kafalıkları bir açayım mı? Başlıkları da bir açayım. Gerçekten mükemmel oldu. Artık sarı mumyamız da var. Şimdi söz verdiğim gibi arkadaşlar, uzun zamandır isteyenler için ben bir tane ufaktan bir gameplay, yani şunla şu sarı mumyayla ufaktan bir oynamak istiyorum. Bir oyuna geçelim hadi go. Selamlar sevgili arkadaşlar, tekrardan da Galata Kulesi'nin atlayışla devam ediyoruz ama Galata Kulesi yerinde yok. Bir de bunun çatısına da atlanıyormuş. Ben onu bilmiyordum, tam tutturamadık. Şimdi bir tutturalım, en üstten başlayalım bu defa, en alta doğru da. Vallahi ben de tutturdum. Gotu yenge. Hadi bismillah. Alem. Hadi siz bir gidin. Selamünaleyküm. Uzun zamandır böyle bir ekip temizlemedim. İkili ekip olsun, üçlü ekip olsun, hiç sıkıntı yok. Haydi bismillah. Bu arada o gameplay bekleyen tayfadan ben çok güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Bir yorumlarda yazın. Uzun zamandır beni böyle görmüyorsunuz gameplay çekerken. Bir yazın bakalım ne hissettiniz? Uy, burada 8x 8x de var ha. Buranın loot'u güzelmiş. Bir şey değil mi? En alt kata inene kadar biz burada fullleniriz zaten he. Aa dur dur, biz niye alta indik ki? Ben bir şey deneyeceğim. Bu modda uçma da vardı değil mi? Dur uçacağım. Vallahi güzel bir şekilde bir iniş yaptık. Oy sen şeysin lan. Sen botsun. O Galata'nın içinde hala biri var ama göstermiyor o çocuk ya. Kardeşim buralar nasıl değişmiş ya? Oğlum buralara ne oldu? Oh geleyim şuraya da bir lootlayayım da arkadaşlar. Buradan da hiç loot almamışlar. Vallahi burası da efsane loot. Arkadaşlar yeni arabamızla birlikte sarı mumyamız da çok uyumlu olmadı mı sizce? Bak bak izle. Yeni arabamızla birlikte. Vallahi billahi güzel oldu. Dur bakalım. Ekip yok, ekip yok. Savaşacak adam yok.
A few minutes later.
Adamları gördüm, sağdalar.
Siz o ateşi bana mı açtınız yoksa? Ben şu eve çıksam muhtemelen hepsini görürüm zaten, benzinim de bitti. Yattı bir aşağı. Diğerleri nerede? Bunlar kimle çatışıyor la? Gel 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 gel. O da öldü. Haydi yürü evine köyüne. Buradan orayı vurursam beni PUBG Mobile tarihine yazsınlar zaten. Güzel güzel. Hiç uzun zamandır oynamama rağmen yine bir şeyler var ya, eskimemiş ha. Şu arabaya yolun ortasında benzin koyacağım. Beni bir kardeşim lütfen bir şey yapmayın. Rahatsız etmeyin. Allah razı olsun. Araba geldi, ananı satayım. Dava çıkacak. Aman nasıl ölmedin oğlum ya? Tamam, tekrar canlanıyorum, tekrar canlanıyorum. Nerede lan köprü? Ağzına sıçtıklarım. Oğlum o çocuk nasıl ölmedi ya? Aha. Daha bisikleti var lan burada. Bisiklete binebiliyor mu? Anam. Bisiklet bisiklet kuruyorum ha. Sürele. Sarı mumyayla bisiklet keyfisi. <laughs> Geliyorum lan. Bisikletle intikamımı almaya geliyorum. Ağzına tükürdüm derim. <laughs> Vallahi geliyorum bisikletle birlikte. Nasıl bel alayım?
İşte geliyor özel harekat.
Oy, bisikletin altını çok kötü vurduk. Acaba viteste bir sıkıntı var mıdır ya? Allah. Allah. Vallahi hala oradalar sanırım. Kastı, iyi kastı. Bak benim lootum, benim lootum. Lan. Oğlum burada benden sonra katliam yaşanmış. İyi ki ölmüşük lan. Vallahi bir tane düştü. Şimdi oraya doğru bir bombalamasyon. Arkadaşlar çok güzel bir arkalama işlemi gerçekleştirdim. Tamam, güzel. Onlar bir lale oldu. Şimdi diğerleri nerede? Bunların çatıştıkları nerede? Asıl mevzu o.
Oğlum bu çocuk manyak lan. Bu çocuk kaçın lan bu çocuktan. Vallahi manyak la bu. Arkadaşlar alan karşıya daraldığı için hemen şu karşıya geçmemiz lazım. Şurada bir tane tekne gördüm. O tekneye atlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Oğlum tekneyle giden başkaları da var la. Karşıda önümde gidiyorlar la. Onlar beni döver ha. Baba baba civcivli teknem lan. Dövüşe gidiyorum ha. Arkadaşlar avına bir şey gibi yaklaştım. Allah benim belamı versin. Oh. Vallahi bir ekip daha gitti. Ama kolum yok. Kolum yok, gerçekten yok. Bu görüntüyü izlettiğimiz için sizlerden özür diliyorum ama bekleyin. Kafayı yiyeceğim hala orada. Olsun olsun olsun. Gümüşten artık diğer gümüşe <laughs> geçtik. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Yani güzel bir video oldu. Uzun zamandır gameplay isteyenler de bir sarı mumya gameplay yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Ama like atın lütfen. Abone de olun. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.